Eloş. Eloş. Elizan. Annem limon mu yemek istiyorsun sen? Ne yapıyorsun orada? Yaramazlık yapıyorsun değil mi? Limon mu istiyor canın annem? Tamam annem gel. Gel aşkım benim gel. Kendini öyle atma işte. Şapşal tavuk. Çini yenme hemen. Dur sana bir tane çini yapayım da ye. Al annem al. Al aşkım. Al. Eloş. Al. Sıkı tut ama iki elinle annem. Aferin ya. Aferin ya. Al. Al annem bak burada burada bak bak bak. <laughs> Ne dedi anne? Ne dedi o? Ne yapıyorsun annem ya? <laughs> Ne yiyorsun? <laughs> Şapşal tavuk.